Aman yarabbim, inanamıyorum.
Ne oluyor?
Soysal burada. Bizimle aynı ders alacağını söylemişlerdi de inanmamıştım.
Soysal kim?
Best of the best. Hem derslerde hem yakışıklılıkta. Ayrıca müzik grubu da var.
Ecrin bir sessiz olsana ya. Liseli ergenler gibi davranma.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Buraya doğru mu geliyor?
Burası boş mu acaba?
Evet, boş.
Yok değil.
Ee, lütfen otur. Merhaba, Ecrin ben. Bu da arkadaşım Suna.
Merhaba. Soysal.
Biliyorum. Senin adını bilmeyen ölsün zaten.
Ya sen bu koca amfide oturacak burayı mı buldun bula bula?
Burası sınıfın spot noktası. Hocayı en iyi buradan izleyebiliyorum. O yüzden buraya oturdum.
Ay, o zaman sen ders dinlemeye falan gelmedin herhalde. Hocanın bacaklarını izlemeye mi geldin?
Ben sınıfın akustiği iyi diye öyle demiştim ama sen öyle anlamak istiyorsan fark etmez. Yani sonuçta bazı insanların anlayışı kıt olabiliyor değil mi?
İdraksiz mi demek istedin bana?
İdraksiz, anlayışı kıt, eş anlamları arasında var evet. Ama genelde senin gibiler için ne deniyor biliyor musun? Gabi. Sen bunların arasından istediğini seç, beğen, al.
Beş bin volt yemek istemiyorsan bas git buradan.
Suna ne yapıyorsun?
Şok cihazımı deniyorum Ecrin.
Hırçın kız bak anneciğin arıyor. Cevap vermeyecek misin anneciğine?
Şimdi kalk git. Sonra görüşeceğiz seninle.
Görüşelim Gabicim. Ama bir sonraki görüşmemize kadar sen bu kıt anlayışını birazcık geliştir olur mu?
İyi günler çocuklar.
Burada mı kalacak? Ah.
Al bakalım mangolu buzlu çayın.
Sağ ol.
Niye böyle gerginsin sen?
Ecrin biliyorsun ya. Sevmiyorum ben böyle yerleri. Söyledim kaç kere. Tutturdun gelelim diye.
Nereye gitsek seni keserdi, mahalle kahvesine mi? Burada çıkan gruplar çok iyi. Gör bak acayip eğleneceğiz.
Ya annemi de aramam lazım. Sabahtan beri ulaşamıyor, merak etmiştir.
Ay günde en az üç kere konuşuyorsunuz zaten ya. Ben bile annemi evin içinde o kadar çok görmüyorum.
Konu annem değil ki babam. Her gün ne yaptığımın raporunu annemden alıyor.
Ay aman aman öyle baba düşmanlarımın başına.
Öyle söyleme. Serttir, merttir ama dünyanın en tatlı babasıdır benim babam.
Soysal değil mi bu? Demek ki bu akşam onlar çıkıyormuş.
Biliyordun değil mi Ecrin? O yüzden getirdin bizi bu abuk subuk yere.
Ya davet edip gelir misiniz dedi. Ben de hayır diyemedim. Ne yapayım, ne olmuş yani?
Çok iyi yaptın, süper oldu.
Tamam bak kötü bir başlangıç yaptınız ama Soysal özünde çok iyi ve çok kibar bir çocuk. Gör bak yarın bir gün gelip özür dileyecek senden.
İyi akşamlar herkese. Bugün konserimizi kendi yaptığım bir şarkıyla açacağız. Şarkımızın ismi Gabi. Anlayışı birazcık kıt ama sevimli bir kızı anlatıyor.
E, ne olur kızma. Tamam anlayışsız dedi ama sevim de dedi bak.
Yemin ediyorum elimde kalır bu çocuk benim.
Sonsuz, ben de sana yürek fazla. Yok ki söze gerek, gel de sürsün bu aşk yine kıymetini bilerek.
Selam kızlar. Ne haber, ne var ne yok?
İyi ki geldin. Sana okutmak istediğim bir şey var.
Nedir?
Sen canına mı susadın ya? Niye sürekli bize sırnaşıp duruyorsun? Hayır, intihar etmek istiyorsan daha kolay yolları var çünkü. Git köprüden falan atla. Ne bileyim, doğalgazı aç, burnunu ocağa mı dayıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şey yap yani.
Ya okul hayatı çok sıkıcı Gabicim ya. Her sınavdan da yüz almaktan sıkıldım. Birazcık eğlenmeye ihtiyacım var. Sen de benim yeni oyuncağımsın.
Bana bak, sosyal.
Sosyal değil, soysal.
Neysen ne. Bir daha bana Gabi deyip canımı sıkarsan eğer.
Ne yaparsın? Şoklar mısın beni? Ben bu sefer boş gezmiyorum ha. Buyur. Hadi gel sıkıyorsa. Ya ah yandım.
Suna ne yaptın sen?
Ne yapacak? En sevdiğim pantolonumu mahvediyor.
Çok özür dilerim sosyalcim ya. Tamamen yanlışlıkla oldu.
Peki Gabicim. Şimdi gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak.
Görüşürüz sosyal. Arkandan mal kaybı deriz artık.
Köpüğüm sen kör müsün?
Ne diyorsun ya, ne körü?
Bu çocuk sana aşık.
Ay saçma sapan konuşma Ecrin ya.
Ya senin ilgini çekmek için yapıyor, anlasana kızım.
Ne, sinir etmek mi taktiği? Öyleyse başardı yani.
Ya ters psikoloji yapıyordur belki. Ya koskoca amfide geldi senin yanına oturdu. Ya adam şarkı yazdı sana ya, şarkı.
<laughs> Yani küfür etseydi daha iyiydi.
Ya seni nerede görse yanında bitiyor. Sana takıntılı bu çocuk.
Yani şöyle, beynindeki serotonin eğer birazcık düşükse o yüzden yapıyor olabilir bu obsesif hareketleri.
Bence ona bir şans vermelisin.
Tabii Ecrin'cim. Köpek alırım daha iyi.
Ya inanmıyorum sana ya. Okulun en zeki, en yakışıklı çocuğu senin peşinde dolaşıyor. Senin şu yaptıklarına bak.
Ben üniversiteye okulun en yakışıklı, en zeki çocuğu peşimde koşsun diye gelmedim. Benim hedeflerim var. Anneme, babama kendimi kanıtlamam lazım. Kendi ayaklarım üzerinde durabildiğimi kanıtlamam lazım.
B A mı? Nasıl alırım ben B A? Doğru yapmıştım hepsini.
Demek ki hocanın doğrularıyla senin doğruların bir değilmiş. Öp de başına koy. Ben C B almışım.
Olamaz ki ya.
Hop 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 hop. Durun bakayım. Durun. Kralınız geldi. Çıkın çıkın çık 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 çık. Bakalım ne yapmışız. Ah be. Ulan yine A almışız. Nasıl bir adamım ben ya? Bu sene onuncu A. En sonunda YÖK'e bir dilekçe yazacağım. Bana özel bir not yapsınlar. Bu iş böyle olmuyor çünkü vallahi. Ben kendimi aştım. Bu notlar beni aşamıyor.
Ya sen... Sen doğarken nasıl bir travma yaşadın ya? Doktorlar seni görünce böyle çubukla geri içeri falan mı itmeye çalıştılar? Ya da sen kime çekti bu çocuk sorusunun bilimsel yanıtı falan mısın?
Aa, Gabicim sen de mi buradaydın? Vallahi ne varlığın belli oluyor ne yokluğun. Aynı sınav notların gibi.
Öyle mi?
Evet.
Ecrin.
Hı.
Bir sonraki sınav hangi dersin?
Moleküler genetik. Niye sordun ki?
Tamam. O sınavdan A almazsan bana da Suna demesinler.
Senin o dersten A alma ihtimalin NASA'nın Mars'ta elma ağacı bulma ihtimalinden daha düşük.
Hmm. Var mısın iddiaya?
Varım. Hatta şöyle yapalım. Sen o dersten A alırsan ben sana bir daha Gabi demeyeceğim. Eğer alamazsan Soysal'ın Gabisiyim yazan bir tişörtle okulda gezeceksin. Kabul mü?
Kabul.
Suna yapma. O ders sana A A almak çok zor.
Çok zorsa çok zor. Kendini yıldız sanan şu sokak lambasını söndüreceğim.
Selam Teba. Ne haber Gabicim? Nasılsın?
Vallahi sen gelene kadar gayet iyiydik.
Kusura bakma birazcık geç kaldım. Sınavın hocasıyla senin hakkında konuşuyorduk da.
Benim hakkımda mı?
Hı. Şimdi sınavın hocasının yanına gittim, dedim ki Suna dedim bu sınavdan A alamazsa okulu bırakacakmış. Aa dedim hani yazıktır kız öyle olmaz dedim. O yüzden ben bu sınavlık B A alayım. Benden artan notu da Suna'nın notuna <laughs> ekleyeyim.
Çok komik. Ben de dinliyorum saf saf.
Ya Ecrin, bana bir çay alsana.
Aa, ne yapıyorsun ya? Saçmalama.
Ay, yok yok, ben kendime de kahve alacaktım zaten.
Ya kalk kendini al ya. Ne yapıyorsun? Kızın ilgisinin farkındasın. Tepe tepe kullanıyorsun resmen.
Gabicim sana bir şey söyleyeyim mi? Şu ağzını açmadın mı çok daha zeki görünüyorsun.
Senin gibilere ne diyorlar biliyor musun?
Hı.
Ukala dümbeleyi.
<laughs> Ukala dümbeleği ne ya? Vallahi istediğim çok da matrak bir kız maşallah.
Soysal? Soysal! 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 Soysal iyi misin? İyi misin? Soysal iyi misin? Duyuyor musun beni? Soysal ölme lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Soysal. Duyuyor musun beni? Lütfen, lütfen, lütfen ölmesin. Lütfen ambulans çağırın. Bir ambulans çağırsın. Soysal! Soysal duyuyor musun beni? Sakin ol. Derin nefes al, derin nefes al. Derin derin nefes al.
Nefes alamıyor. Suyunu solunum yapsana Suna. Hadi yapsana.
Çabuk. Hadi ya. Ölecek yoksa.
Hadi. Hadi yapsana.
Çabuk ölecek şimdi yoksa. Hadi Suna bir şeyler yap. Hayır hayır astım krizi bu.
Astım? Çanta, çanta. Çantada ilaç, ilaç. İlacın, ilacın. Tamam bu. Gel, gel.
Gabicim ben beni bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum. Ne olur ölme Soysal. Ne olur ölme Soysal. Lütfen ölme. <laughs>
Biliyordun. Sen de onlara uydun. Bravo sana.
Ne olur kızma. Ya Soysal şaka yapalım dedi. Ben de sınavdan önce keyfin yerine gelir diye düşündüm.
Aferin. Benim dışımda herkesi eğlendirmeyi başardın.
Suna dur.
Yes, biliyordum. Nerede o?
Allah Allah. Nasıl oldu ki bu?
Akşamki konserin kaçta başlıyor moruk?
Hiç başlamıyor bir ol.
Hayda niye?
Vallahi belediyeden gelmişler, mekanı kapamışlar sağlık koşullarından. Konser iptal.
Oğlum senin bu çölde kutup ayısı halin ne olacak ya? Sınavdan B A aldın. Konser iptal oldu.
Kankacığım konseri bilemem de sınavdan bile isteye bir aldım be.
Ne alaka lan?
Öyle gerekti işte. Yapacak bir şey yok. Kanka sonra görüşürüz. Suna! Şşt, Suna dursana. Ya gel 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 gel. Suna durur musun bir?
Ne istiyorsun yine ya?
A almışsın sınavdan. Tebrik etmeye geldim seni.
Evet. Şaşacak bir şey yok bunda. Sen kendi B A almanı tebrik et. İndirdim kralı tahtımdan.
Belki de kral olmaktan sıkılmışımdır. Ya da kralın bir kraliçeye ihtiyacı vardır.
Hmm. Tamam o zaman bir iskambil kağıdı alabilirsin mesela kendine. Orada vardır kraliçe.
Yanlışım var. Çünkü bizde krala papaz, kraliçeye de kız derler.
O zaman dikkat et. Kızı ararken papaz bulma yanlışlıkla.
Suna, ben senden hoşlanıyorum.
Ne?
Duydun işte. Hoşlanıyorum ya ben senden.
Niye ya? Yani öyle şey olmaz, senin aklındaki gibi bir şey olmaz bizden sevgili falan.
Niye olmasın? Hem bak daha tanıdıkça daha çok seveceksin beni. Hatta bir gün bir bakmışsın Romeo ile Juliet gibi olmuşuz.
Ne? Ne alaka? Ya istemiyorum ya.
Ya Suna.
Ya hem sen o hikayenin devamını bilmiyor musun? Sonunda intihar ediyorlar.
Ya tamam en azından bir iki hafta çıkalım. Baktın memnun kalmadın ayrılırsın benden. Ben güveniyorum kendime.
O ne demek ya? Memnun kalmazsam iade mi edeceğim seni evine? Robot musun sen? Aşk robotu falan.
Sen evet diyene kadar vazgeçmeyeceğim.
O zaman daha çok beklersin.
Lan!
Baba.
Ne yapıyorsun lan sen? Hı?
Durun yanlış anladınız.
Bana bak lan. Seni bir daha kızımın yanında görürsem o ağzını kulaklarına kadar dikerim senin.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.